Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta tüm cevherlerin efsanevi özellikler taşıdığı bir tane oyun eklentisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza bulunurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağımdan bin beş yüz like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi dostlar bizim meşhur köylerden birisine geldik ve bizim meşhur köyde birazcık eşya toplamamız gerekti. Daha sonra bir tane Borna abiye şamar atmamız gerekecek. Çünkü bugün bizim neredeyse işlerimizin tamamı madende olacak. Madendeki tüm cevherlerin tamamı efsane bir özellik taşıyor bu eklentide ve bu eklentiyi de açıklama kısmında bulunan boş bir tane alana mutlaka koymuş olacağım. Siz de gidip bu eklentiyi arkadaşlarınızla beraber veya kendi başınıza test etmeyi veya deneyimlemeyi unutmayın. Gerçekten eğlenceli bir datapack olduğunu düşünüyorum. Eğer daha fazla bu tarzda farklı datapackleri de kanalımızda görmek isterseniz de şöyle sağlamından dediğim gibi bin beş yüz like atmayı ve şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Hemen şuralardaki evlerin de bir işlerini kontrol edelim. Buralarda sandık falan olabiliyor bazen. Şöyle bakalım, yok bu evde zaten sandık yoktu. Bunda olabiliyor mu? Yok, bunda da olmuyor. Dayıcım selamünaleyküm. Şöyle bir atabilirim, teşekkürler. Tamamdır, sabah oldu. Şimdi sabah oldu olmasına da. Aa bir dakika, sabah niye olmadı? Her neyse ya, boş verin gitsin. Böyle daha güzel gözüküyor hava zaten. Şimdi biz hiç zaman kaybetmeden şuradan birazcık saman balyalarını toplayalım. Şöyle hemencecik bir çalışması, daha sonra bir tane de çapa yaptık mı işimizi gördük. Tamamdır, çok güzel abi. Şöyle tahta çapalarımızla hemen bunları topluyoruz. Daha sonra da yavaştan gidip madenlerimize girişeceğiz. Madenlerden önce de yanlış hatırlamıyorsam bir Borna Bey şamar sözümüz vardı. Borna Bey şamarımızı da şöyle halledelim. Şöyle hemencecik kendimize bir kılıç. Şöyle de kendime tahtalar alayım. Tamam, tahta kılıç ve tahtalarımız hazır. Şimdi Borna abi bulup bir tane şamarı yapıştırdık mı Borna abi, her şey güzel olacak bizim için. Borna abiciğimiz buralarda. Evet, Borna abi bir tane böyle zınk diye vururuz. Allah bir dakika, o da aynı hızla bana vurdu yalnız. Birazcık sıkıntı oldu. Şöyle hemen üç blok çıkalım. Tamamdır. Borna abicim gel, hoş geldin. Oh be, şükürler olsun ki Borna abi bayıltabildik. Borna abiden beş tane demir külçesi ve bir tane de gelincik geldi. Artık gelinciyi de Borna abinin anıtı olarak dikeriz şuralara bir yerlere derken zaten çoktan diktik bile. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ben bir iki üç tane daha odun almak istiyorum. Daha sonra anında ışık hızında madene girişeceğim. Madene direkt demir kazmayla girişeceğim ve daha sonra zaten tek tek cevherlerimizden çıkan özelliklerle, özellikle eşyalarla da işlerimizi görürüz. Şöyle hemencecik şöylecime tuttuk, tamamdır, çok iyi. Şöyle kendimize bir tane hemen kazma yapmak istiyorum. Kazmadan sonra şu saman balyalarını da hemen hazır burada aklımızdayken ekmeği çevirelim. Tamam, mis gibi oldu valla. Elimiz iki tane demir arttı. Bu demirleri de birazdan kullanabiliriz. Şimdi şuralarda bir yerlerde maden girişi var mı diyeceğim de köyün ortasında yarık varmış abi. Ve şu an bir on sekiz sürümündeyiz. bir on sekizdeki mağaraları da zaten biliyorsunuzdur. İnanılmaz değişik mağaralar bizi bekliyor aşağılarda. Gördüğünüz gibi şuralarda hatta demirlerimizi, kömürlerimizi falan görüverdik. Şimdi şuradan hop şöyle inelim. Tamamdır, çok güzel. Yavaş yavaş aşağı doğru geldik. Şimdi tüm cevherler efsane özellikler taşıyor demiştim ben size. Ve gördüğünüz gibi kırdığımız ilk kömür cevherinde de resmen şişleme beş ne abi, şişleme beşte büyü gelmiş bu arada. Yeni fark ettim. Hayır.
Oğlum çok korktum ya. Ay neyse durun durun. Açayı oynamaz yemek diyelim. Hiç zaman kaybetmeyelim. Oh altın bloklarımız geliyor derken zırhlar geldi. Oo mükemmel abi. Gerçekten çok iyi. Ölmeme totemimiz falan da geldi. İlk zırhımızı da böylelikle bulmuş olduk. Şuradaki demirleri falan da toplayalım diyeceğim. Demirden de demir bloğu falan çıkıyor abi. Harika bir şey ya. Bakar mısınız derken bir tane kılıç geldi. Bir dakika, kılıçta ne var? Süpürücü kenar bir, keskinlik bir var. Birazcık kılıç dandikten çıktı. Bunları tekrardan toplamaya başlayalım. Atkı koruması iki ve koruma üç varmış bunda. Bunda da dört varmış. Neyse böyle kalsın şu anlık. Oo bir dakika, katman kayası artı olarak da elmas kazma bulduk. Elmas kazma olmamız baya baya iyi oldu bizim için. Şimdi zaman kaybetmeden şu çukurdan çıkabilirsem benim için çok güzel olacak. Çünkü envanterimin tamamı neredeyse doldu diyebilirim. Direkt ben işime yaramayacak tüm eşyaları atmak istiyorum. Ben katman kayasını yanlışlıkla attık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir stek altın bloğu tuturuz. Şöyle ölmeme totemini alalım. Zaten kolay kolay bu saatten sonra ölmeyiz de. Neyse şunları da giyelim şöyle. Daha sonra şöyle seni atacağım abicim. Sen kal. Siz de gidin ya. Sizlik çok bir işim kalmadı zaten. Boş harita varmış hatta. Boş haritaya bakalım bakalım. Boş harita harbiden de çok kötü bir yerleri gösteriyormuş bizim için. Fena rezalet bir yerlerdeyiz. Her neyse. Artık yapacak bir şey yok derken bu arada bir dakika, madencinin evi madene gelmiş abi. Vay be. Vallahi şaşırttı. Şu evi de bir hazır gelmişken inceleyelim. Hmm. Elmalar falan filan çıktı. Ben en iyisi şuradan elmaları da alayım. Şöyle bir tane de altın alayım. Kendime birazcık da altın elma yapabilirim. Şuradaki abi gene katman kayası çıktı ya. Ölmeme totemi çıktı. Başka yağ çıktı, bir dakika. O yağı alırım ben. Bir dakika. O bu arada antik kalıntı da çıkmış. Neredeyse netherite seviyesine de kolayca ulaşabildik ama netherite seviyesine falan filan artık bunlarla uğraşmak istemiyorum. Elimizde de çok sağlam da bir tane yay var. Anladığım kadarıyla seviyeler arttıkça eşyalarda bir güçleşme falan olabileceğini düşünmeye başladım. Şimdi şunları da hemen hızlıca kıralım. Daha sonra aşağılara doğru koşmak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi bakın gene neredeyse aynı şeyler geliyor. Şöyle ölmeme totemlerinden bir tanesi, hatta iki tanesi değil de şöyle tek yapalım. Tamamdır. Bunlar bize yeterli olur. Şimdi ilk buralardan bir yerlerden aşağı giden bir yol bulmamız lazım. Ya da kendimiz açmalıyız. Böyle bakalım. Madencinin arka tarafında yol var mıdır acaba? Diyecektim ki galiba yol yok abi. Harika. Her neyse bu taraftan gidiyoruz o zaman. Mağaralar gördüğünüz gibi aşırı büyük abi. Eksili katmanlara kadar gideceğiz. Bu arada gitmeden önce de şurada bir altın buldum. Hazır altın bulmuşken de hemen altınlara bulaşalım. Şöyle katman kayalarımızı kullanalım. Tamamdır. Altınlarımızın yanına geldik. Böyle bakalım altınlardan ne çıkıyor? Altınlardan zırh falan çıkıyor derken elmas bloğu bulduk abi. Çok güzel. Mis gibi oldu vallahi. Şöyle bakalım. Kırılmaz. Bir dakika. Kırılmazlık bir ve kırılmazlık bir. Allah Allah. Değişik özellik. Gerçekten iki tane kırılmazlık biri farklı olarak görmem birazcık farklı oldu ve büyülü altın elmamız oldu. Büyülü altın elmanın çıkması da bizim için baya baya da bir hoş oldu aslında. Şöyle tutalım bunları. Yumruk iki falan filan varmış. Bunda da delme varmış. En iyisi seni tutalım biz. Şöyle onlarca başka. Seni atmak istiyorum. Antik kalıntılar gelmiş. yirmi üç tane de katman kayamız var. Maşallahımız var gerçekten. Şöyle yavaştan aşağılara doğru inelim. Tamamdır. Lapis'in yanına geldik abi. Lapis'te ne varmış? Oo bir dakika. Fark ettiniz mi bilmiyorum da iki tane daha altın elma çıkarttım ben. Şurada Şuradan bir hemen, Allah kahretsin ya. Tüh, yukarıyı kaçırdık. Durun tekrardan yukarıya gidelim. Ben oradan oraya normal yürüyerek geçebileceğimi düşündüm. Nasıl bir yetenekse bendeki de. Hiç tıklamadım space'e falan. Oo bir dakika, gene altın elma çıkarttık. Maşallah maşallah dört oldu. Burada ne çıktı? Gene rastgele büyük kitapları falan filan geliyor. Size atalım abicim şöyle. Tamamdır. Ek Ay yanlışlıkla ekmek attık. Böyle ekmekler alabilir miyiz? Eyvahlar olsun ya. Sadece ekmek diye her şeyi aldık. Her neyse şimdi şuraya tekrardan biz bir atalım. Daha sonra hatta şuradan da abi kendimize birazcık altın elma yapalım. Şöyle altın bloklarımızı bir çevireceğim. Daha sonra şöyle koyalım. Tamamdır, mis gibi oldu. Harika abi. Şöyle siz de burada kalın. Onlar birazcık envanter düzeni yapmaya alışmam gerektiğini düşünüyorum artık. Kırılmazlıklı falan filan güzel bir yer gelmiş. Neyse atalım bunları. Bunlar bizim çok da acil işimize yarayacak şeyler değiller zaten. Bu suya dayanarak gidiyorum abi ben. Oo ahtapot var burada. Selam ahtapot. Devam edelim. Oo bayağı alanlara geldik arkadaşlar. Baksanıza o. Şu an kaçıncı kattayız? Eksi yirmilerdeyiz derken evet abi yukarıda yanlışlıkla redstone'u kaçırdık. Öyle tekrardan redstone doğru bir gidelim biz. Tamamdır. Redstone'larımızı kıralım. Redstone'lar hiç güzel şeyler vermedi gibi bana. Sadece altın elma işime yarayabilir benim burada. Altın elmalarımız falan da artık yeteri kadar olduğunu düşünüyorum. Hatta aç karnına altın elma falan yemeye hazırım. Kendime bir tane su kovası yaparsam çok güzel olabilir bu arada. Şu suların aslında kaynaklarına gitsek bayağı iyi olurdu bizim için de. Artık yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi değişik bir tane alana geldik bile. Şurada hemen katman kayasını kullanalım bir. Şöyle tamamdır. Cillop gibi oldu. Şuradan da suyu açalım abi. Şöyle tamamdır. Sen de kırıl. Oo tamam. Hızlı hızlı suyumuzla alanımızı açtık. Şöyle bir tane mekana geldik. Yalnız buralar çok karışık be. Allah şu ileride umarım düz bir mağara beni bekliyordur. Şöyle birazcık kıracağım. Gidelim şuralardan yavaş yavaş. Umarım ki normal bir arazidir. Allah az kalsın düşüyorduk. Yalnız güzel refleksle. Şimdi şu lavın yanından biz lava girmeden, ya gerçi girsek de ölmeyiz de, girmesek de daha iyi olur ama çünkü tek yani girmeyiz dedim ve yaptığım harekete bir bakın ya. Ya bu nasıl bir yetenek bendeki? Ben gerçekten anlam veremiyorum bazen kendime arkadaşlar. Suyum nerede benim ya? Ben suyun olduğu yere gitmek istiyorum. Bir dakika abi. Şuradan bir çekilin. Benim crafting table'ım nerede? Yukarıda unutmuşuz. Harika. Şuradan bir çalışma masası yapayım ben kendime. Şuradan da bir kova yapayım. Oh be. Şükürler olsun lan. Biz nelerle uğraşıyoruz bu saatlerdir anlamadım ki. Şuradan tüfü koy abi. Daha sonra şu suyun üstüne kadar bir tırman. Hadi bakayım beybi. Hadi yaparsın oğlum. Hadi. Yalnız var ya bunları tırmanması da harbiden zorluyor ha. Genel olarak kimse zorlanmıyordur ama ben sadece kendimde yetenek olduğunu düşünüyorum. Bunu zorlanabilen tek insan olabilirim. Her neyse durun şimdi oradaki mağaradan gitmeyelim. Orada baktık ki çok da güzel şeyler bulamıyoruz. Ama mağaralar da inanılmaz derinleşiyor. Bakar mısınız? Eksi otuzlara gelmişiz. Hala aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Ve gene lavlı bir alan bulduk. Harika. Evet. Her neyse ya yukarıya doğru çıkalım bari. Orada gene lavlı falan filan bir alanlar var. Uğraşmayalım en iyisi derken bu tarafta da dikitler varmış. Bu tarafa geldik gelmesine de bu dikitler benim korkulu rüyalarım ya. Valla bu dikitler umarım bana sorun çıkartmaz. Şöyle yavaş yavaş da çıkalım gidelim derken evet amatist odası falan da bulduk. Güzel mekanlara gelmeye başladık diyebilirim. Şuradan da hemen bir altınları toplayalım. Oo altından elmas çıkıyor. Yalnız ben elmas bulamadım hala. Ben elmas bulmak istiyorum artık. Elmas falan bulursam çok da güzel olabilirdi aslında benim için ama galiba kolay kolay da bulamayacağım derken inanılmaz güzel bir kılıç geldi. Yani çok da ahım şahım bir güzelliği yok. Keskinlik dört ve keskinlik bir taşıyor. Gerçekten çok değişik bir görüntü var. Şuradan bir tane creeper kardeş geliyor bize gördüğünüz gibi. Bakın şimdi. Patla abicim. Patlasana zahmet. Şöyle ittirelim seni, tamamdır. Bana alan açtın, teşekkürler. Sağ ol abicim.
Şuradan hop çekil abi, çekil çekil çekil. Amatist odasına girmeden. Oo, mekana bakın. Bir dakika. Harika bir mekan bulmuşuz bu arada. Şöyle dayıcım sen bir de sen sana zahmet. Ölebileceğim mi? Şöyle. Tamam. Oo, yumruğumuz çok etkili yalnız. Bak bak bir dakika. Zınk. Keskinlik dört artı keskinlik bir kılıç. Abi mükemmeliz ya. Amatist odası çok hoşuma gitti yalnız. Öyle bir yerde açılmış ki baksanıza arkadaşlar, resmen alana kendiliğinden gelmemiş de resmen elle konulmuş gibi gözüküyor. Şuradan birazcık daha bakır toplayalım bari. Bu neyi bakırdı ya? Karataş bakır cevherim diyorlardı. Bir şey diyorlardı bunları, tam bilmiyorum. Bunlar birazcık daha zor kırılıyor zaten. Şimdi elimizdeki tüm çöp eşyaları bir atalım şöyle. Patlama koruması dört falan filan. Kırılmazlık bir. Neyse bunları atalım. Delme ikili falan filan bir şeylerimiz gelmiş gene. Bunları da atacağım. Şöyle tamamdır ya. Fena da olmadık bence. Buralardan aşağı kısımlara baktığımda elmas bulabileceğimi açıkçası yavaş yavaş düşünmeye başladım. Çünkü eksili katlardayız ve artık benim bildiğim kadarıyla bir on sekizde artık elmaslar eksili katlarda daha yoğun çıkmaya başladı. Abicim sen bir öleceğim mi sana zahmet? Bak. Oh! Sen de öl lan. Oğlum siz kimsiniz de bana vuruyorsunuz ya? Kafayı yedirteceksiniz. Tamamdır. Şöyle yemeklerimizi yedik. Yemeklerimizi yedik yemesine de ben buralarda elmas bulabileceğimi hiç düşünmüyorum. Şöyle aşağılara bakalım. Aşağıda bir yeşillik mi var? Bana mı öyle geldi? Bir dakika. Şuradan baksam gözüküyor ama gözükmüyor. Galiba normal yosunlu blok falan olabilir o ya. Şuradan biz kendimize bir yol yapalım ve daha sonra şöyle hop M L G baby zınk tamamdır. Geldik mekana. Bak bunlar gene fight çıkarttı aralarında. Şöyle dayıcım patla. Sen öl. Sen öl. Sen de öl. Sen de patla abicim. Şöyle bir tane de sana, tamamdır, çok iyi. O bu arada bir dakika, burada bot buldum. Nasıl bot buldum anlayamadım. Galiba burada bir tane farm falan vardı. Tam çözemedim. Çünkü moblardan düşmüyor benim bildiğim kadarıyla. Farm dediğime de bakmayın bu arada, farm dediğimde cevher. Buradan abicim gel. Bak ya sen iskelesin, senin suda ne işin var ki? Bak gel gel gel. Hop balık adam Bobby vallahi resmen Terminator misaline dönüştü. Yalnız burada çok değişik bir sıkıntı var. Burası hiçbir yere varmıyor abi. Geldiğimiz yere bakar mısınız arkadaşlar? Hani elmas yok. Gerçekten elmas yok. Bir, bir, en azından bir tane elmas bulmak istiyorum ya. Çok bir şey istediğimi düşünmüyorum ama bir türlü de elmas bulamıyorum. Dayı bir elmas göster bana be. Sadece patlıyorsun sen de. Bir işe aradın yok. Sen de gel bakayım. Böyle zınk. Tamam, tertemiz. Böyle bakalım, durun ya. Şuradaki altınları falan da toplayalım. Valla ben anlayamadım. Gerçekten karşıma hiçbir şey çıkmıyor. Bu arada eklem bacakların kıyametli kılıcı bulmuşuz. Ama çok da bir işime yaramaz zaten bu saatten sonra. Altın elmalarımız falan bizi bayağı güçlü kılmaya başladı. Su var buralarda. Başka başka başka. Şöyle devam edelim. Şuradan yukarıya çıkacağım. Benim anlayamadığım tek bir şey var. Yani neden elmas çıkmıyor karşıma? Gerçi zaten yeni sürümlerde elmasları birazcık daha bulmasını zorlaştırmışlardı ama gene de biraz da olsa en azından kendime altın altın diyorum, kafaya bakın. Elmas bulabilirim diyecektim. Maalesef ki hiçbir şey çıkmıyor karşıma. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman alanlardayım var ya. Kendimi az çok tanıyorsam video dikkatli izleyin arkadaşlar. Ben elmas geçmiş olma ihtimalim çok çok yüksek. Böyle bir dakika dayıcım bir ölün. Hadi ölme. Sen de öl. Neyse tamam, diğerleri de gelmeye çalışsın. Oha abi, burası sadece creeper yuvası ya. Ben de bundan veremiyorum işte. Abicim bak beni bir öldürmedi. Oha arkası ne kadar değişik gözüküyor rengi. Ya oğlum bak.
Heh tamam. Siz bölün. Dayı sıra sizde. Şöyle bir patlayın bakayım. Zaten hepsiniz hepsiniz yalnız konuşamıyorum bile. Hepsi aynı anda patlıyor. Buradan bir ileriye gitmek istiyorum da ya saniye başı bir yaratık çıkıyor karşıma. Bir durun kardeşim ya. Ben artık elmas bulmak istiyorum. Benim elmasa ihtiyacım var. Ne olur bana elmas verin ya lütfen. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bir tane elmas istiyorum. Neden elmas çıkmaz ki karşıma benim? Bende şans mı yok ne yok anlamadım ki. Baksanıza arkadaşlar şu olaya. Ta nerelere geldik? Eksi, eksi kaç kattayız ya biz? Eksi ellilerdeyiz ve bir tane bile elmas yok. Ben gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Bu tarafa da gideceğim eğer buralarda da elmas yoksa gerçekten yaratıcılık moduna önüme elmas koyacağım ve bulmu şey bulmuyormuş diyorum pardon. Bilmiyormuş R P S falan yapacağım yani. Abi yok, kafayı yiyeceğim. Atakan kanki kes burayı. Aa, buraya elmas gelmiş ya. Allah Allah, ben de galiba görmeden falan geçtim bu elmasları. Her neyse hadi şu elmasları da kıralım artık bakalım. Bu elmaslardan da ne çıkıyormuş? Bir dakika, güzel bir zırh çıktı diye gördüm ama bakalım, zırh yukarıda kaldı. Şapka ve pantül çıkmış, yok pardon. Çorap çıkmış. Yalnız şap, gerçekten çorabımız güzel. Koruma dört ve derin koşu var. Bunda da koruma dört, kırılmazlık üç ve tamir var. Güzel. Evet gerçekten elmaslardan güzel şeyler çıkıyormuş ama elmaslardan daha fazla bulsam gerçekten benim için daha güzel olabilirmiş. Eğer daha fazla bu tarzda farklı şeyleri de kanalımızda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağından iki bin like atmayı ve o güzel şahane fikirlerinizi yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsa zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.